Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. 10.03.2022 tarihli Perşembe akşamları gelen SPK bültenimiz yayınlandı. İki tane halka arza onay verildi. Bir tanesi Ensar Deri Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Birçok arkadaş bu şirket hocam senin mi diyor. Benim hiçbir bağım yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin bir de bunun halka arz edilmesi, halka arz işlemleri gerçekleşecek arkadaşlar. Bu Ensari Deri'de mevcut sermaye 30 milyon, yeni sermaye 36 milyon 500 bin olacak arkadaşlar. 6 milyon 500 bini bedelli kısmından, yani şirketin kasasına gitmesi bekleniyor. Ayrıyeten 2 milyon lot da mevcut pay satışı olacak. Yani ortakların pay satışı olacak. Satış fiyatı 14 lira olması 14 lira olacak. Bunun taslak izahnameye göre eşit dağıtım, Smart Güneş Enerjisi'nin ise oransal olması bekleniyor. Smart'ta ise arkadaşlar 127 milyon 500 bin olan mevcut sermaye yeni sermaye ile birlikte, yani 25 milyon 500 bin bedelli ile birlikte 153 milyon olacak. Ardından mevcut pay satışı var 6 milyon 340 bin lot ve ek pay satışı da 6 milyon 368 bin lot olarak karşımıza çıkacak. Bunun da fiyatı 14 lira olarak karşımıza çıkıyor. Yani totalde baktığımızda Ensari Deri'de 8,5 milyon civarında bir pay satışı var arkadaşlar. Smart'ta ise arkadaşlar 25 milyon 500 bin şu kısımdan olsun. 12 milyon da şu kısımdan olduğunda ne yapıyor arkadaşlar? 37 38 37-38 milyon civarında bir lot dağıtılması bekleniyor. Ben detaylı bilgileri de size ekstra olarak vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii bunlar taslak izahname olduğu için yanına ek bilgileri de paylaşacağım. Şu an ön bir bilgilendirme, halka arz var tarzında bir bilgilendirme olması amacıyla bu video çekildi. Detaylı bilgiler geldikçe sizlere paylaşacağım. Ensar Deri'nin eşit dağıtım taslak izahnameye göre, Smart Güneş'in ise oransal olması bekleniyor. Şimdiden herkese bol bol kazançlar dilerim.